Bizim teknik taraftaki görüntümüzde <clears throat> bir klasik kısa vadeli hızlı hareketten sonra e, sonrasında da bir düzeltme periyoduna e, girmiş gibi gözüküyor kar satışlarıyla.
Evet.
Eski T L'sinden e, gelmiş olması satışların bana çok inandırıcı gelmiyor. Yani hani bu burası hani herkesin bilmediği bir yer değildi, bir direnç değildi. Buradan satış yapanlar şu anda karlı çıktılar ama bence bu hikaye bu şekilde bitmez.
Evet.
Ee, bence yukarıya doğru bir, bir kere daha test ederiz ama daha önce de mesela düzeltmenin de sert geleceğini, gelebileceğinden bahsetmiştik.
Bir kere daha test eder miyiz diyorsunuz? <chuckles>
İşte bu şeylerde hatırlayanlar olur takipçilerin arasında.
Evet. Hı hı.
Ee, onun için de hani şu boşlukları kapatmaya çalışabilir, çalışmaya kalkacak olursa beş bin yüz elliye kadar, hatta belki beş bine kadar, buralara kadar sert bir haber akışıyla birlikte, negatif haber akışıyla birlikte buraları da görme ihtimalleri de olabilir.
İkinci boşluk. Hı hı.
Ama şurada beş bin yüz seksene gelmiş. Burası kırmış olduğu destek seviyesi. Burada bayağı bir mücadele olur. Yani şayet burayı test edecek olursa.
Hı hı.
Burada mutlaka yeni alıcıların geldiğini, burada risk almak isteyenlerin uzun pozisyon açmaya çalışacaklarını e, göreceğiz diye ben tahmin ediyorum. E, şey öncesinde de e, yukarı doğru hareket bu bayram öncesinde de e, uzun dönem olmasından kaynaklı, kredi faizi ödemeyecek, ödemek istemeyeceklerinden kaynaklı piyasadaki oyuncuların ben e, yani tekrardan o beş bin yedi yüz lira falan test edilecek bir ortam olacağını tahmin etmiyorum.
Evet. Satış baskısı yaratıyor. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, gitgellerle, zikzaklarla olacak. Bu arada tabii biz hangi sektörler, hisseler e, güçlü kalacak teknik açıdan, endeksten daha iyi şey yapacaklar, hareket edecekler.
Pozitif ayrışacak, evet.
Onlara odaklanmak gerektiğini söyleyebilirim ben de.
Kesinlikle.